Arkadaşlar, imdat. Kaçıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar, Emir oyunu. Hepinize merhaba arkadaşlar, Emir oyunu oynuyorum. Neydi? Üçüncü sezon yedinci bölümüne hoş geldiniz. La oğlum bekleyin lan ben. Ben de başlayayım. Video başlangıcı yaptırmadınız ha. Geliyorum lan, geliyorum. Ameli. Atlıyorum lan. Uy. Bu arada şapkamı değiştirdim. Nasıl olmuş? Böyle hakkınızı alırım. Saf mısın ne? Bak ya. Adamlar bizi kandırmaya çalışıyor ama yedik. Ulan birideyiz. Hadi geç. Ameli yazıyor vallahi ama. Ulan ben yukarı çıkacağım. La oğlum şu tuşa basacağım. Ben çıkacağım oğlum, ben çıkacağım, ben ben çıkacağım. İlla bir süper kahraman yaptıracaksınız değil mi? Neyse çıktım. Açtım la. Hadi oğlum. Yine bir süper kahraman olduracağız ya. Neyse. Atladım. Atladım. Uy nasıl geldim değil mi? Uy oğlum yavaştan kafama geliyordu. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Basıyoruz yeşile. La oğlum bir sen git ya. Uf. Tamam ya. Ha? Ben gideceğim. Böyle oluyor. Değil mi? Bekle. Uy. Kilit yapmışlar. Abicim dikkatli ol. Oğlum bir kızı git. Oyuncuyu fırlat. Nerede? Aman düştüm. Nazar değdi. Nazar değdirdik lan. Ne? Ciddi olamazsın ya. Lan oğlum ben orada checkpoint almamış mıydım? Onu buradan bağırayım da. Lan oğlum gel lan, ben burada kaldım. Orada checkpoint yok muydu ya? Dikkat olmam lazımdı.
Bak ya. Yine kaldım. Bir arkadaşımla mı çağırsam ya? Of. Yine kaldım oğlum. Ne yapayım ki? Belki şuradan geçebilirim. Yok, olmuyor. Yok, gelmiyor işte. En iyisi. En iyisi ben başka bir oyuna geçeyim. O oyuna geçene kadar görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar yastık simülatörü oynuyoruz. Yüz güç aldım. Evet. Elime seni bir vuruşta vur, öldürürüm ha. Haberin var mı? Salıncak için mi? Ne arıyorsun amın? Hadi da. Of. Allah Allah. Gel oğlum. Ve kazanır. Kapak olur. Kapak olur. Rebirth'i nasıl yapacakmışız? Bu ne? Ha, iki tane kupa. Kupa diyor. yirmi beş tane kupa almamız lazım. Ne yapıyoruz? Çalışıyoruz. Tu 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 tu. Pet. Oy. Yetmiyormuş paramız. Ay, hediyemiz gelmiş. Uy, hapşıracaktım ya. Bu yola gitmeyelim. Açıl lan. Açılsana lan. Sen açılmazsın bu gidişle. Bu gidişle bu açılmaz abi.
Açıl. Lan oğlum açılsana. Videoyu durduruyorum ben burada. Şu yarabbi şükür geldi ha. Ne gelmez şeymişsin be sen. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Bu kim lan? Gıda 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 oradan bir meli lan tımkı. Fıcıcı fan fıcıcı. Arabada gaz pedal oltaya attım mage falan seni baban. Bunun yüzü yok. Şu bokuyu bir alamadık ha. En güçlü şeyim. What the hell? Baştan baş baş. Bunu bunu bunu. Bu ne? Aa, premiummuş. yedi yüz güç. Oğlum ben açamam ki. Of. Neyse ben birkaç saat beklerim. Yarabbi şükür. Yarabbi şükür aç geldi lan. Ben bunu yenerim. Steve ne haber la? Senin oğlunu dövdüm ben. Oğlum sen gigaç etmişsin. Ben basmasam da olur. Zaten çok geç başlıyor. Aha başladı. Vur lan vur. Sen nesin lan? Lan oğlum hadi. Anan. Bas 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 bas. Bu neymiş ya? Ay anam. Oğlum gitti. Oğlum gitti oğlum. Kolum gitti. Kolum kolum. Az kalmadı. Basıyorum vallahi direkt basıyorum illa bir şey olmuyor. Hatta parmaklarımla bile basıyorum bir şey olmuyor. Bas bas bas. Hadi lan. Şuna bak. Abi sen beni öldür ya. Lan ar- Ulan arkadaş yarım saat oldu hala git yenemedim ulan. Neyse. Aha boku. Bu bize çok güç verir. Oh. Bari hapşırdım ya. Ay. O neydi? En iyisi ben biraz kupa kasayım.
Ay. Nazar değdi. Yine bir hapşırık geliyor ama. Böyle böyle kupa kasarım. Tamam artık bitsin. Git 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 git. Şimdi sıra babanda. Babanı Babanı bir yener miyiz bilmiyorum. Sıra geldi Steve. Steve bana bak lan. Senin ananı yerim ulan. Bu yedi yüz. Basıyorum onlar. Basmasam da oldu. Zaten başlamadı. Go deyince. Ve go bas. Bu ne lan? Basıyorum lan, basıyorum. Hadi lan. Hadi olmaz kaldı. Oh, good. Yarabbi şükür. Erkek o gigachat yastığı deseydin ya oğlum. Ne öyle diyorsun be? Ha. Uy, pardon. Steve. Seninle bir otomatik savaşak. Kupa kasma. Abi benim rebirth'im geldi. Bu maç bitince rebirth yapacağım. Ve sonra video bitecek. Sonra video bitecek. Şaka yaptım, gelmeyecek. Oğlum ne şakacıyım lan. Oğlum Steve sen neymişsin be? Bu ne güç? Hadi, hadi lan, hadi lan, hadi lan.
Şimdi şöyle yeniden doğru. Çok iyi güç geliyor var ya. Bunlar herkes iyi ya. Rebirth, böyle oyunlarda Rebirth çok önemli arkadaşlar. Biliyorsunuz. Kupa aç. Yumurtayı açtım ama bir daha yumurta kazmayacağım. Pet açmayacağım ben. Rebirth çok iyi işe yarıyor. Otomatik savaş. Bundan sonra video bitecek. Oğlum hadi lan. Steve bak senin karşındayım. Adamın asabını bozma. Adam ol lan, ben seni yenerim. Hadi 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 hadi. Ve kazanan Emir Gül sıfır sekiz elli üç. Kısaca Emir Gül. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu videonun devamı gelecek. Ne oldu lan? He. Neyse. Evet, videomuz bitti. Bu videonun devamı gelecek. Eğer videoda biz eğer videonun hemen gelmesini istiyorsanız bu videoya çok çok like. Ya ablacım biz gözünü seversem gider misin? Bu videoya çok çok like atın. Seviyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay. Oğlum iyiymişim ben de.